Reaksiyon ısısıyla ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Reaksiyon ısısı dediğimiz entalpi dediğimiz ifadedir aynı zamanda. Birinci yargımızda diyor ki sabit basınç ve sıcaklıkta gerçekleşen tepkimelerde alınan veya verilen enerji. Evet, sabit sıcak basınç ve sıcaklıkta alınan ya da verilen enerji, enerji değişimine entalpi değişimi diyoruz. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığında reaktif miktarı arttırırsa değişmez demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Reaktif miktarına bağlıdır. Yani bunu şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela 1 kilogram odun yaktığınızda açığa çıkacak ısı ile 10 kilogram odun yaktığınızda açığa çıkacak ısı miktarı aynı mıdır? Hayır. 10 kilogramda daha fazla ısı açığa çıkar. Onun için bu ikinci ifademiz yanlıştır. Entalpi, yani reaksiyon entalpisi olarak da adlandırılır. Bu ifademiz doğrudur. Bu durumda cevap 1-3, yani C şıkkıdır. Yukarıda verilen tepkime denklemlerine göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diye sormuş arkadaşlar. Birinci yargımızda şöyle demiş. Aynı kimyasal tepkimede yer alan maddelerin fiziksel halleri değiştikçe reaksiyon ısısı değişir. Bakın burada gaz, gaz tepkimeye girmiş ve gaz açığa çıkmış. Gaz, gaz tepkimeye girmiş, sıvı açığa çıkmış ve şurada açığa çıkan ısılar farklı. O zaman burada maddelerin fiziksel hali değiştikçe ısı yani entalpi değişir. Birinci ifademiz doğrudur. 1 mol suyun gaz hali, su buharı oluşurken 57.8 kilokalori ısı açığa çıkar demiş. Evet, bakın şurada gaz olan burada. Bu maddemizden başında bir var. 1 mol oluşurken 57.8 kilokalori ısı açığa çıkmış. Isı ürünler tarafından doğrudur. 1 mol su sıvısını elde etmek için gereken enerji 1 mol su gazını elde etmek için gereken enerjiden fazladır demiş. Arkadaşlar bakın burada enerji gerekmiyor. Yani bu maddemizi oluşturduğumuzda ya da bu maddemizi oluşturduğumuzda sıvı halinde açığa çıkan, yani burada gereken enerji değil de açığa çıkan enerji deseydi doğru olurdu. Gereken enerji değil de endotermik kavramı ortaya çıkıyor. Yani burada şuralar açığa çıkan enerji deseydi gereken enerji yerine bu yargımız da doğru olurdu. Ama üçüncü ifademiz gereken ifadelerinden dolayı yanlıştır. Bu durumda cevap C şıkkı, yani 1 ve 2'dir. Sabit hacimli kapta gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi sonucunda ortamın sıcaklığı artmaz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ortamın sıcaklığının artması için ısı vermesi lazım. Olayın ısı veren tepkimesi, yani egzotermikse ısı verdiği için nedir? Ortamın sıcaklığını arttıracaktır.
Hidroklorik asit çözeltisine katı sodyum hidroksit eklenmesi demiş. Asit baz tepkimeleri egzotermiktir. O zaman burada sıcaklık artar. Nötr klor atomunun bir elektron alması, evet. Klor atomun elektron alması da elektron ilgisi de egzotermiktir. Enerji açığa çıkar. Kuru buzun süblimleşmesi demiş. Hal değişimleri için şunu söyleyebiliriz. Katı sıvı gaz. Bu yönde gerçekleşen olaylar endotermik. Bu yönde gerçekleşen olaylarsa egzotermik. Şimdi süblimleşme dediğimiz katıdan gaza gitme, o zaman bu olay endotermik. Burada sıcaklık artmaz. Isı aldığı için sıcaklık düşer. Karbon monoksitin yanması demiş. Yanma tepkimeleri, yani azotun yanması hariç tüm yanmalar egzotermikti. O zaman buradan da ısı açığa çıkar. Yine karbondioksit gazının suda çözülmesi ifadesini şunu söyleyebiliriz. Gazların sudaki çözünürlüğü egzotermiktir. O zaman burada endotermik olan cevap yani bir tane de ve C şıkkıdır. Yukarıda verilen olaylardan hangisi egzotermik olaylara örnek verilebilir diye sorulmuş arkadaşlar. İyodun süblimleşmesi demiş. Süblimleşme için şunu söyleyebiliriz. Hatta tüm hal değişimleri için katı sıvı gaz bu yönde gerçekleşen olaylar endotermik, yani ısı alan olaylar. Bu yönde gerçekleşen gazdan katıya doğru gerçekleşen olaylar ise egzotermik. O zaman süblimleşme katıdan gaza geçme olduğu için bu endotermik. Demirin paslanması yani oksijenle tepkimeye girmesi demektir. Paslanma yani bir yanma tepkimesidir. Azotun yanması hariç yanma tepkimeleri egzotermiktir. Eterin buharlaşması demiş. Bakın yine buharlaşma sıvıdan gaza geçme bu yönde gerçekleştiği için endotermik. Sodyum atomundan sodyum iyonunun oluşması, evet, bir elektron koparmak için ne yapacağız burada? İyon yani artı yüklü olması için bir elektron koparmamız lazım. Elektron koparmak için de enerji veriyoruz. Yani bu da endotermiktir. Lehimin erimesi, erimede katıdan sıvıya geçme yine bu yönde gerçekleşen bir olay olduğu için bu da endotermik. Isı alan bir olaydır. O zaman burada cevap 2 ve B şıkkıdır. Ürünlerin entalpileri toplamının girenlerin entalpileri toplamından küçük olduğu bir tepkime için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi entalpinin şöyle bir formülü vardı. Delta H eşittir ürünlerin entalpileri eksi girenlerin entalpileri. Kısaca ürünler eksi girenler şeklinde kodluyoruz. O zaman ürünlerin entalpileri toplamı daha küçükse bu işlemin sonucu ne çıkacaktır? Eksi çıkacak, negatif çıkacaktır. O zaman tepkime entalpisinin işareti negatiftir. Bu ifademiz doğrudur. Negatif olduğuna göre egzotermiktir. Egzotermik olduğu için ısı verendir. Onu da belirtelim.
O zaman mesela şöyle bir tepkimemiz varsa A, B'ye dönüşürse ısı bu tarafa yazılacak, ısı veren. Tepkime denkleminde ısı ürünler tarafında gösterilir. Doğrudur. Tepkime ısıca yalıtılmış sabit hacimli bir kapta gerçekleştirirse sistemin sıcaklığı artar denilmiş. Evet, burada da şunu söyleyebiliriz. Isı verdiği için sıcaklık artacaktır. Isı veren bir tepkimedir. Az önce söyledik. Doğrudur. Yüksek sıcaklıkta ürünler girenlerden daha kararlıdır demiş. Yani burada yüksek sıcaklık ya da düşük sıcaklık ifadesini gördüğünde düşük sıcaklıkta ürünlerin olduğu taraf daha kararlı. Yüksek sıcaklıkta ise ısının olmadığı taraf daha kararlıdır. Yani yüksek sıcaklık dediğinde ısının olmadığı taraf burası, girenler daha kararlıdır. Son ifademiz yanlıştır. Bu durumda cevap E şıkkıdır. Aşağıda verilen olayların hangisinde ürünlerin entalpisi girenlerin toplam entalpisinden büyüktür diye sormuş arkadaşlar. Şimdi entalpi formül delta H için şöyle söyleyebiliriz. Ürünlerin entalpisi eksi girenlerin entalpisi şeklinde yazabiliyorduk. Şimdi burada ürünlerin toplam entalpisi daha büyük olsa bu işlemin sonucu ne çıkacaktır? Pozitif. Yani çıkacaktır. O zaman bu tepkimemiz endotermik. Yani hangisi endotermiktir diye sorulmuş. Şimdi A şıkkına baktığımızda gaz suda çözülmüş. Gazların sudaki çözünürlüğü egzotermiktir arkadaşlar. B şıkkında ise demir oksijenle tepkimeye girmiş. Bu bir yanma tepkimesidir. Azotun yanması hariç yanma tepkimeleri egzotermiktir. Klor elektron almış. Yani elektron ilgisi verilmiş burada. 2A, 5A ve 8A'nın elektron ilgileri pozitifte. Klorun yani 7A'da bulunan klorun elektron ilgisi yine egzotermiktir. Isı açığa çıkacaktır. Burada sıvı, yani su, suyun sıvısı gaz, hidrojen gazına ve oksijen gazına parçalanmış. Bu bir parçalanma, yani ayrışma tepkimesi. Ayrışma tepkimeleri neydi? Genellikle endotermikti. Burada enerji veririz. Elektrik enerjisi, hatta elektroliz diyoruz. Enerji vererek parçalarız. E şıkkına baktığımda diazot monoksit yanmış. Bakın burada azot değil. Azotun şu kendisi yansa, azotun yanması endotermik, diğer maddeler, yani burada bu bileşiğin yanması yine egzotermiktir. O zaman burada cevap D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki olaylardan hangileri endotermiktir diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargımızda diyor ki bir X metalin oksitlenmesi, yani yanma tepkimesi, oksitlenme tepkimesi. Azotun yanması hariç yanma tepkimeleri neydi? Endotermikti o zaman. Pardon, azotun yanması hariç yanma tepkimeleri egzotermiktir. Azotun yanması endo, diğerleri egzo.
Birinci yargımız o zaman egzotermik olduğu için almıyoruz. İkinci yargımıza baktığımızda gaz halindeki nötr bir X atomundan elektron koparılması. Evet, burada iyonlaşma enerjisidir bu. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparması iyonlaşma enerjisi endotermiktir. Enerji veririz, enerji harcarız. Flor atomlarından flor molekülünün oluşması. Burada bağ oluşumu var. Bağ oluşumu yine nedir? Egzotermiktir. Bağ kırılması ise endotermiktir. O zaman burada cevap endotermik olanlar yalnız 2 olduğu için A şıkkı olacaktır. Yukarıda X2 molekülünün bazı tepkimeleri verilmiştir. Buna göre bu tepkimelerden hangilerine kesinlikle entalpi sıfırdan küçüktür demiş. Yani entalpi sıfırdan küçükse egzotermik olması lazım, ısı vermesi lazım. Isının, enerjinin azalması lazım. O şekilde düşünebilirsiniz. X gazının yanması demiş. Şimdi burada biz X'in ne olduğunu bilmiyoruz. Azot olursa azotun yanması endotermik olabilir. Diğer yanmalar egzotermik ama azot olasılığı üzerinden birincisine kesin diyemiyoruz. İkincisinde X2 gazının suda çözülmesi. Evet, gazların sudaki çözünürlüğü kesinlikle egzotermiktir. X2 gazından X atomları oluşumu. Burada bağ kırılması var. Bağ kırılması genellikle endotermikti zaten. Bakın X2 gazındaki bağı kırıyoruz. Yani buna da egzotermik deme şansımız yok. O zaman bu durumda cevap yalnız 2 ve B şıkkı olacaktır. Ürünlerin potansiyel enerjileri toplamının girenlerin potansiyel enerjileri toplamından küçük olduğu bir tepkime ile ilgili yargılanan hangileri yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi entalpinin formülü neydi? Delta H eşittir ürünlerin entalpileri toplamı eksi ürünler eksi girenler diyelim. Girenlerin entalpileri toplamı. Şimdi ürünler girenlerden küçükse bu işlemin sonucu eksi çıkacaktır. Yani negatif çıkacaktır. Bu tepkimemiz egzotermik bir tepkimedir. Birinci yargımızda diyor ki tepkimenin devam etmesi için sürekli ısı alması gerekir demiş. Bu ifademiz endotermik tepkime için doğrudur arkadaşlar. Çünkü sürekli enerjiyi, ısıyı harcadığı için sürekli ısı vermek gerekir. Ama egzotermik tepkimeyi bir kez başlattıktan sonra kendi ısısını ürettiği için madde bitene kadar tepkime kendiliğinden devam eder. Birincisi yanlıştır. İkinci yargımıza baktığımızda minimum enerjili olma eğilimi ürünler yönünde demiş. Isının olduğu taraf enerjinin düşük olduğu taraftır. Yani bu maddemiz mesela A, B'ye dönüşüyor. Egzotermik olduğu için ısı bu tarafta. Evet, ısının olduğu taraf ürünler olduğu için minimum enerjili olma eğilimi de ürünler yönündedir. İkinci yargımız doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda tepkime entalpisinin işareti negatiftir demiş. Şurada zaten söyledik. Bu ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap yalnız bir yanlışları sorduğu için bir A şıkkıdır.
Aşağıda ısıca yalıtılmış sürtünmesiz pistonlu kapta gaz fazında verilen tepkime tam verimle gerçekleşirken gaz hacminin azaldığı gözleniyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Gaz görünce aklınıza ideal gaz denklemi gelsin. P, V, N, R, T. Şimdi pistonlu kap olduğu için basınç sabit. Şimdi 1, 1 daha 2 mol gaz tepkimeye giriyor. 2 mol gaz oluşuyor. Mol sayısı sabit. R sabit ama hacim azalıyormuş. O zaman hacmin azalması demek sıcaklığın azalması demek. Sıcaklık azalıyorsa demek ki bu tepkime ısı alıyor. Isı alıp ortamı soğutuyor. Isı alıyorsa endotermik bir tepkimedir. Endotermik olduğu için tepkimenin entalpisi pozitif işaretlidir. Sıfırdan büyüktür. Birinci yargımız doğrudur. Endotermiktir. İkinci yargımız da doğrudur. Girenlerin toplam enerjileri ürünlerinkinden fazladır demiş. Şimdi entalpinin işareti delta H eşittir. Ürünlerin entalpileri toplamı eksi girenlerin entalpileri toplamı. Şimdi burada bu işlemin sonucu pozitif çıkacaksa ürünlerin enerjisinin daha büyük olması lazım. O zaman girenler daha azdır diye kullanmış. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Şekilde ısıca yalıtılmış sabit hacimli kapta X ve Y gazları arasında tam verimle bu tepkime gerçekleşirken gaz basıncının arttığı belirleniyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Evet, gaz gördüyseniz yani soruda hemen ideal gaz denklemimizi yazalım ve oradan yorumlayalım. P, V, N, R, T dedik. Şimdi sabit hacimli diyor. Hacmi eledik. R de gitti. Şimdi burada 1, 3 daha 4 mol gaz tepkimeye girerken 2 mol gaz oluşuyor. Mol sayısı azalıyor. Ama diyor ki basınç artıyor. Şimdi basıncın artması için o zaman T'nin artması lazım. Çünkü burası kesin azalıyordu. O zaman bu tepkimemiz ısı veren bir tepkime. Isı veriyor ve ortamın ısınmasına, sıcaklığın artmasına neden oluyor ve buradan basıncı artırıyor. Egzotermik bir tepkime. Egzotermik olduğu için entalpinin nedir? Sıfırdan küçük, negatif işaretlidir. Bu doğrudur. Tepkime gerçekleşirken evet, sistemin sıcaklığı ne yapacaktır? Artacaktır. Yani ısıcı yalıtılmış dışarıya ısı vermeyeceğine göre burada sistemin sıcaklığı artacaktır. Girenlerin ısı kapsamı ürünlerinkinden büyüktür demiş. Şimdi delta H eşittir. Ürünler eksi girenlerde formülümüz bu şekildeydi. O zaman bu işlemin negatif çıkması için şu girenlerin enerjisinin daha büyük olması lazım. Bu ifademiz o zaman doğrudur. Bu durumda cevap hepsi ve E şıkkı olacaktır arkadaşlar.